Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yine asit bazlarda dengeyle karşınızdayım. Nötralleşme. Evet, artık bambaşka bir yola girdik hep birlikte. Nötralleşme nedir? Tam nötralleşme, kısmen nötralleşme. Bu şekilde bakacağız. Nötralleşmeyi biz asit, baz ve tuzlarda TYT kısmında görmüştük. Neydi nötralleşme? Bir asidin bir bazla tepkimeye girip tuz ve su oluşturması olayıydı. Nötralleşmeyi illa pH eşittir 7 diye algılamayalım. Yani pH eşittir 7 olmak zorunda değil nötralleşmede. Lütfen onu göz ardı etmeyelim. Peki tam nötralleşme nedir? Tam nötralleşme nedir arkadaşım? Asidimin molünün bazımın molüne eşit olduğu an ve pH eşittir 7 olduğu an mı bu an? Evet, asidimin molü bazımın molüne eşit olduğu an pH eşittir 7 olduğu andır. Zaten bunları göreceğiz. Ama ortamda asidimin molü daha fazla da olabilirdi bazımın molünden. Bu da nötralleşmeye giriyor. Peki bu hangi durumlarda oluyor? Daha doğrusu şöyle diyelim. Yani asidimin molü bazımın molüne yine burada da eşit. Özür diliyorum. Burada da eşit. Ama şöyle bir durum var burada. Bakın mesela burada kuvvetli bir asit ile kuvvetli bir baz tepkimeye girdiğinde tuz ve su oluşturuyor. Yani asidimin molü bazımın molüne eşit, ikisi de kuvvetli. Böyle bir durumda bu tuz nasıl bir tuz oluyor? Nötr bir tuz oluyor. pH'im ne oluyor? 7 oluyor. Peki asidimin molü bazımın molüne yine eşit olsun ama bu sefer nasıl bir asit kullanalım? Kuvvetli bir asit ve nasıl bir baz kullanalım? Zayıf bir baz. Tuzumun cinsi ne olacak? Asidik tuz olacak arkadaşlar. Asidik tuz artı su olacak. Yani yine asidimin ve bazımın molü birbirine eşit. Ama ortamdaki bazın bu sefer nasıl bir baz? Zayıf baz. Peki zayıf baz olmak ona ne katacak?
Molaritesinin yani H artı derişimi ya da OH eksi derişimi, zayıflık neydi? H artının yine %100'ünün ayrışmamış olması, OH eksinin %100'ünün ayrışmamış olması. Burada mesela zayıf bazım 0,5 molar diyelim. 0,5 moların tamamı iyonlarına ayrışamıyor. %100 iyonlarına ayrışma yok. Yani asidimin molü bazımın molüne eşit olsa dahi bazın molünün tamamı ne olmuş olmuyor? Kullanılmış olmuyor ve tuzum ne oluyor? Asidik tuz olmuş oluyor. Mesela pH büyüktür 7'de yine asidimin molü bazımın molüne eşit. Ama bu sefer de kullanılan asit zayıf bir asit. Moller eşit olsa dahi asidin molünün tamamı kullanılamıyor. Ve zayıf asitle kuvvetli baz tepkimeye girdiğinde bu sefer kim oluyor? Ortam bazik tuz oluyor ve su oluşuyor. Üçü de nötralleşme, üçünde de asidimin molü bazımın molüne eşit ama kuvvetlilik ve zayıflık ilkesine göre işler birazcık ne olmuş oldu arkadaşlar? Değişmiş oldu. Evet, asidik tuzla pH küçüktür 7, bazik tuzların yine pH'ı büyüktür 7 olmuş oluyor. Hemen örnek verelim. Örneğin burada H2SO4 ile NaOH'ın molleri aynı, birbirleriyle tepkimeye girdiler. Bazın katyonu, asidin anyonu tuz oluşturdu. Tuz biliyorsunuz iyonik bağlı bir bileşik ve iyonik bağlı bileşikler katyon ve anyonlardan oluşur. Burada biz bazın katyonunu, asidin de anyonunu kullanıyoruz. Bir de denklemi denkleştirirsek bunun başına 2 gelirse ve yine bunun başına 2 gelirse, evet arkadaşlar bu bir ne olmuş oldu? pH eşittir 7. Tabi şartımız bu. Bir nötralleşme tepkimesi olmuş oldu. Peki yine asidimin ve bazımın molü birbirine eşit fakat burada mesela asidim bu olsun. Bazımız da örneğin biz magnezyum hidroksit olsun, zayıf baz. Buradan ne oluşacak? Magnezyum nitrat artı su oluşacak. Ve böyle bir denkleştirmemiz olmuş olacak. Burada da magnezyum nitrat benim tuzum. Burada sodyum sülfattı. Bunun pH'ı 7. Bunun ise bu kuvvetli asit, bu zayıf baz olduğu için pH'ı 7'den küçük. İstediğimiz kadar eşit kullanalım olayı. Buraya baktığım zaman da zayıf bir asit ile kuvvetli bir baz tepkimeye girecek. Örneğin zayıf asidimiz ne olsun? Asetik asit olsun.
Kuvvetli bazımızda potasyum hidroksit olsun. Bunun katyonu, bunun anyonu. Evet, asetatlı şeylerde anyon başa yazılır. Katyon ise sona yazılır arkadaşlar. Şurası eksi yüklü, burası artı yüklü. Evet, ikisi ne oluşturmuş oldu arkadaşlar? Potasyum asetatı oluşturmuş oldu. pH'ı büyüktür 7 bunun, artı ne olacak? Su olacak. Peki bunun neden pH'ı 7'den büyük çıktı? Çünkü zayıf asit kullandı. Tamam mı dostlarım? Kısmen nötralleşme. Kısmen nötralleşme ise asidin molünün bazın molüne eşit olmadığı anlar arkadaşım. Burada bir artma söz konusu olabilir. Birinden biri artıyor olabilir. Burada yine ortam nötr olamıyor. Ortam asidik ya da ortam bazik olabilir. Bu sefer asidimin molüyle bazımın molü birbirine eşit değil. Peki formüller var mı? Yani birbirine karışan asit ve bazlarda ortamların pH'ı karıştıktan sonra bulunabilir mi? Evet, formüllerimiz var bunlarla alakalı. Örneğin <coughs> özür dilerim. Ortam nötrse. Ortam nötrse. Şimdi bakıyorum ben burada asidimin molünün bazımın molüne eşit olduğu an diye düşünebilirim. Bir önceki sayfamızda görmüştük. Burada herkes kuvvetli olacak. Birazdan bakacağız arkadaşlar sorumuza da. Kuvvetli baz ve kuvvetli asit kullanacağız ve ikisinin de molleri eşit olduğunda nasıl bir olay olacak? Molarite eşittir N bölü V formülümüz vardı. Biz burada molü yalnız bıraktığımızda molarite ile hacmin çarpımı bana neyi verir arkadaşım? Molü verirdi. Öyleyse yerine koyalım. Burada molün yerine molarite ile hacmi koyalım. Ne diyeceğiz? Asidin molaritesi çarpı asidin hacmi eşittir. Yine molün yerine M çarpı V, bazın molaritesi çarpı bazın hacmine. İşte evet. Böyle bir anda bize bu çok şey ifade ediyor. pH eşittir 7 arkadaşlar. Bu noktaya aynı zamanda Eşdeğerlik noktası diyeceğiz. Bu noktaya aynı zamanda dönüm noktası demiş olacağız. Evet, bu şekilde isimler de kullanılıyor. Bakalım hemen hemen altındaki örneğe. 100 mililitre 0,01 molar baryum hidroksitin sulu çözeltisi ile aynı sıcaklıkta 100 mililitre 0,02 molar tuz ruhu çözeltisi karıştırılıyor. 25 santigrat derecede pH'ı karıştırıldıktan sonraki pH'ı istiyorlar arkadaşlar. Bir ikisini tepkimeye sokalım mı önce? Önce bir mantığını söyleyeyim ben size en iyisi bunun. Buradan baryum klorür artı her zamanki gibi su çıkacak. Hemen denklemi denkleştirelim. Değil mi? Bu şekilde denklemi denkleştirdik. Bir başlangıç, değişim, sonuç tablomuzu yapalım mı? Hatırladınız değil mi bu tabloyu? Başlangıç hiç değiştirilmeden yazılırdı. Burayı mol cinsinden yazacak olursak baryum hidroksitin molü, baryum hidroksitin molü başlangıçta molarite eşittir M bölü V, yani molarite ile hacmi çarptığımda, yani 10 üzeri eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 1'den ne geldi? 10 üzeri eksi 3 mol mü? Bundan başlangıçta 10 üzeri eksi 3 mol mü varmış? Peki gelelim aynı şeyi HCl için yapalım. HCl'den ise 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 1'den ne geldi? 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol mü geldi? O zaman bundan da 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol mü var? Bunlar henüz oluşmadı değil mi arkadaşlarım? Çünkü başlangıçta bunlar tepkimeye girmiyor. Peki bir tanesi tükenecek. Bunun hepsini tüketsek. Katsayılarıyla orantılı olarak bunlar harcanmaz mı? 1'e 2 harcanıyorsa 10 üzeri eksi 3'e 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol harcanmıyor mu? 1'e 1 ise 10 üzeri eksi 3'e bundan 10 üzeri eksi 3 mol oluşuyor. Bundan da 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol oluşuyor. 0'a 0. Evet, son durumda bunlar oldu. Dostlarım, ikisi de tamamen bitti. İkisi de tamamı harcandı. Tam nötralleşme oldu burada. Öyleyse dostlarım, ne diyeceğiz biz buna? Hemen buranın pH'ını söyleyebilir miyiz? Çok basit.
İkisi de mi tükendi? pH direkt 7. İster bunu bu yöntemle yazın. İsterseniz ikinci yol MA ve ATA eşittir MB V B T B. Peki asidimizin molaritesi neymiş? Bakıyoruz 2 çarpı 10 üzeri eksi 2. Asidimizin hacmi 0,1. Tesir değerli hatırladınız mı? Asitte hidrojen sayısı. Ben bunu size TYT'de söylemiştim. Asitlerde tesir değerliği hidrojen sayısına bakılarak yazılır. Tesir değerliğim 1'dir. Peki bazımın molaritesi 10 üzeri eksi 2. Bazımın hacmi nedir? Bazımın hacmi 10 üzeri eksi 1. Tesir değerliğim. Bazdaki tesir değerliğim benim OH sayım. Bazda şu an 2 tane OH var. Evet dostlarım, ikisi yine birbirine eşit mi? Bak buradan da direkt neyi anlıyorsun? pH eşittir 7 olduğunu anlıyorsun. Peki burada şunun düzeltmesini de yapalım arkadaşlar. Burada tesir değerliği de ekleyeceğiz. Yani buraya asidimin tesir değerliği, buraya da bazımın tesir değerliğini ekleyelim. Orada küçük bir hatırlatma yapmış olalım yeniden. Burada zaten formüllerde yine böyle hatırlatacağız size arada. Peki gelelim burada. Asidik ve bazik ortam olaylarımız var. Şimdi asidik ve bazikte kısmen nötralleşme var. Bunlardan biri artacak. Ve ben size direkt asidik ortamda kimin arttığını söyleyebilirim. Tabii ki de asit artıyor. Bazik ortamda da kim artıyor? O bazik, baz, daha doğrusu bazım artmış oluyor arkadaşlar. Peki bakalım asidik ortamda nasıl bir formül bizi bekleyecek? Burada artık asidimin molü bazımın molünden daha fazla. Tesir değerliği de tabii işin içine giriyor. Örneğin formülümüzü veriyorum direkt. Ortam asidikken. Şimdi ortam asidikken ortamın H artı derişimini bulmak daha mantıklı. Ve hemen formülümüzü yazalım. Asidimin molaritesi, asidimin hacmi, asidimin tesir değerliği eksi bazımın molaritesi, bazımın hacmi, bazımın tesir değerliği karıştırıldılar ya birbirlerine. Toplam hacme bölmek zorundasın.
Bazda da bazdan asidi çıkaracağım. Şimdi burada asidin kimliğinden bazın kimliğini çıkarttım. Burada ise ortam bazikken bazımın molü asidimin molünden genelde fazla olur. Ve şöyle de bir durum olur. Tesir değerliği de yine burada göz ardı edilmez. Aman dikkat. OH eksi derişimi eşittir. Bu sefer bazımın molaritesi, bazımın hacmi, bazımın tesir değerliği eksi asidimin molaritesi, asidimin hacmi, asidimin tesir değerliği bölü toplam hacim. Bazdan asidi çıkartmış olduk bu sefer.